Bugün sizinle Stickman oyunu oynayacağız. Evet. Şarkımız gelmişti. Siz video çekmeden önce bunu açmadım. Evet, çarkı çevirdim. beş yüz. Güzel. O da güzeldir. Hmm, şimdi ne oynayalım? Vahşi Batı olur ya. Vahşi Batı oynayalım. Güzeldir. Güzeldir Vahşi Batı. Püh, öldük ya. Hep şu kırmızıyla yeşil beraber beraber kalıyorlar. Onlar da bazıları yani. Tekrar. Evet. Aa, yeşil gitti. Gitti yeşil. Yeşil gitti şimdi. Ben de gittim ya. Bak yine bunlar be berabere kaldılar. Hadi sık. Aa tamam. Yine o kazandı. Tamam. Tamam. Şimdi macera macera yapacağım. Adamlarınkini ben seçiyorum herhalde. Tamam. O adama o kadar çıktı. Tamam, o gitti. Aha, bana dokuz çıktı. dokuz da güzel. Yok, oraya gidemiyormuş. Aa. Dur. Tablet iyice ısındı, kasıyor. Adama sekiz çıktı. O da güzel. Aa, benim yanıma geldi. <laughs> O adama bir çıktı.
Tamam, o da güzel. Allah. Geliyoruz. Aa. Ay. Bu oyunda birinci olmam lazım. Çünkü video çekiyorum. Hayır ya. Arkadaşlar bunu çok fazla iyi oynayamıyorum bu şey. Bu oyunu güzel oynuyorum da bu modu oynayamıyorum. Çok zor. Şuna bak. Adını unutmayın, belki yüklersiniz severseniz. Adı Stickman oyunu. Aha. Buraya kadar geldim. Püh. Kırmızıyla turuncu mu kırmızı mı bilmiyorum ki. Kırmızı yeşil birinci oldu. Tüh, birinci olamadık ya. Kapat. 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 Evet. Şimdi tamam. Buna bakıyoruz. on. on da güzel. on. Tamam, on da güzel. sekiz. Güzel. Püh. Pizza. Evet, pizza yapacağız. Aha, pizza. Şefim ne istiyor? Peynir. Al peynir şef. Şunda dur. Çekilin. Tamam, ne istiyorsun şimdi şef? Al şefim. Domates. Bunu da al şefim. Ne istiyorsun? Al şefim. Aa, oyun bitti. Ben mavi ve yeşil kazandı. Güzel. Ben kazandım sonuçta ben.
Evet arkadaşlar. altı. altı da güzel. Yeşil yine çıkacak. iki çıktı. Of, bu adam şanslı gibi geldi. on çıktı adama. Buna kim? Adam ne yaptı? Um. <gasps> Aha. Dragon. Tüh. Mavi olan kazandı. Mavi <laughs> Mavi olan çok güzel oynuyor. Ay dört çıktı, bu adam çok şanslı. Evet dokuz çıktı. Pıs, geri gidiyor. Bu adama ne çıkacak? üç. Evet. Aha, mantar. Mantar toplamaca. Odur. Ay. Ay. Yalnız ben kahverengi olanıyım. Hayır, ben vuramıyorum. Hoppa. Vurdum bir tane. Hayır. Kahverengiyim.
Kahverengi. Hayır, şuna vurmam lazım. Hayır, vuramam. <laughs> Hayır. Bu oyunda da kötü oluyor. Çok zor. Evet, yine başladı. On. Bu adam çok şanslı. O kadar şanslı ki hep on çıkıyor. Şuna bak. <laughs> Adama şöyle tekme attı. Geçti. Evet. Ya. Üç çıktı ya. Aha. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Giderim ben seni. Ben gönlümü verdim. Ben gönlümü verdim bu oyuna. <laughs> Kazandım. Ay. Kazandım bu oyunu. Yaşasın. <gasps> Tüh. Hayır. En az. Aa, adam yazık ya. İki çıktı. İki çıktı. Mini oyun. Ya. Bunun Bunda iyiyim de şimdi. Hayır.
Hayır, kaybedeceğim. Bu oyunda kötüyüm. Bu oyunda çok kötüyüm hem de. Çok kötü. Hayır. Bu oyun amacı kahverengi bulmam lazım. Benim. Evet, burada da oyunumuza bir son verelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben tuşuna basmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Ve bye bye.